Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçenizdeki minik canavarları ifşa ediyoruz. Sivrisinekler hakkında bazı şaşırtıcı gerçekleri keşfedelim. İlk gerçek, sadece dişi sivrisineklerin ısırdığını biliyor muydunuz? Evet, yumurta bırakmak için kanınızı arayan asıl suçlular onlar. Sırada sivrisineklerin yüz milyon yıldan fazla bir süredir var olduğu var. Yani tam birer yaşayan fosil gibiler. Üçüncü gerçek, kokmuş ayaklara ve tere bayılırlar. O yüzden çoraplarınızı temiz tutun millet. Dördüncü gerçek, bir sivrisinek kendi ağırlığının üç katına kadar kan içebilir. Yani böcek dünyasının vücut geliştiricileri gibiler. Ve son olarak sivrisinekler dünyadaki en ölümcül hayvanlardır. Sıtma ve dang humması gibi hastalıkları yayarak her yıl milyonlarca insanı etkilerler. Yani bir daha bir sivrisineği tokatladığınızda bu zararlıların göründüğünden çok daha fazlası olduğunu unutmayın. Güvende kalın ve vızıltısız günler.